Zombie Apocalypse.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte ne oynuyoruz Demir?
Demek Skyblock.
Evet, Skyblock oynuyoruz. Üstümüzdeki zırhlara bakmayın. Biz bunu önceden oynadık. Şimdi Demir ben yapmayayım kesinlikle. Çünkü ben ne ustasıyım? Şeyde Cobblestone Generator'da.
Bilmiyorum.
Obsidian yapma ustasıyım, evet. Şimdi
Arkadaşlar burada bize bedava eşyalar vermiş. Alalım.
ama gerek yok. <laughs>
İşimize yemekleri alalım, işimize yarar.
Yemeğe gerek yok ya, aşağı atlarsın.
Biz ölmek istemiyoruz öyle kolay kolay.
Dur bir dakika şimdi.
Arkadaşlar benim yerimde çek. Ya bir dakika, ben ayarlarıma bakacağım.
Ayarlarına bak be. Sen bozuk. Arkadaşlar biz geri geldik ama şu an başka bir haritaya girdik. Çünkü az önce Demir'in haritasında sıkıntı oldu. O yüzden şu an hazır bir adayız.
Evet arkadaşlar. Evet, hazır bir adadayız ve paramız çok fazla, 50K.
Şimdi Demir sen paranı bana veriyorsun. Biz Nether portalı alıyoruz.
Yo, ben Nether portalı istemiyorum. Hayır hayır. Ya Nether portalı ne işimize yarayacak?
Tamam. Bilmiyorum ama arkadaşlar ilk bölümde benim yapmak istediğim şey bir ev. Evet, yanlış duymadınız. Ev.
Evet, sen git paranı ev harca, ben de eşyaları harcayayım. Git buradan.
Bize ağaç da lazım.
Arkadaşlar ben şimdi hemen buraya market yazıyorum.
Demir bana fidan al.
Market. Git sen al. Senin paran var.
Şunları da kırayım ya. Aha, tekte fidan çıkardım.
Arkadaşlar ben şimdi paramı çok özenli kullanacağım.
Demir tekte fidan çıkardım. Tekte fidan çıkardım.
Kazma. Çık buradan.
Buraya.
Ya yine yazmak zorundayım. Is market. Tamam. Neyi alsam market.
Oha, şey yok oluyor.
Saldırı. Şey alayım mı ben?
Ne?
Öyle altın filan zırh.
Ay, hayır alma, gerek yok. Şimdi bizim ev almamız lazım, o yüzden blok lazım. Ay ne ev. Bize şey lazım, kemik.
Kemik hemen bakayım burada var mı? Kemik kemik kemik. Ben şey alayım mı? Elmas.
Yok, sen hiçbir şey alma. Kemik lazım bize.
Hayır, alıyorum elmas.
Sen bilirsin.
Ya ben ne alayım, bulamadım ki.
Bir dakika. Nerede vardır?
Arkadaşlar ben bu parayı ne yapacağım?
Geri. Diğer.
Arkadaşlar iyi izleyin, biz burayı çok... Aa ben kemik buldum.
Aha kemik buldum 50.
Evet arkadaşlar 50'ye varmış.
Ay satmak istemiyorum.
Oha TNT falan var lan.
Ha tamam dur. Kemik.
Arkadaşlar Faruk'a şaka yapayım mı?
Şimdi kaç tane alacağım? Artı 10 diyelim. 11 tane alıyorum.
Arkadaşlar ben şimdi şey alacağım. Böyle kazma falan alacağım.
Tamam. Şu ağacı büyüteceğiz hemen. Bu büyük. Ah büyük.
Arkadaşlar ben şimdi hangisini alayım? Elmas mı alayım? Demir mi alayım? Altın mı alayım?
Sen bize demir al.
Altın.
Demir al.
Tamam arkadaşlar şimdi demir alacağım.
Bizim bloğa ihtiyacımız var.
Aldım. Şimdi ben şey alacağım. Balta, onu da şey alacağım, demir. Onaylıyorum. Tamam aldım arkadaşlar ben ikisini de.
Dur, fidan çıkar.
Elinden kıracağına şey alsana.
Dur bir dakika, fidan çıkar.
Ben bu ağacı toplayayım bak.
Tamam.
Uçabiliyoruz bir de Faruk otomatik hemen.
Biliyorum.
Ben kırıyorum buradaki ağacı.
Ben öğrettim sana. Bu arada aşağı düşen eşyalar galiba geri geliyor bize. Hemen göstereyim size. Mesela şurada bir tane tohum var.
Arkadaşlar fly yazmadan bu modda uçabiliyorsun.
Gelmiyormuş, sakın denemeyin. Şimdi
<laughs>
dolandırdık sizi. Aslında gelmiyor.
Dolandırıcı.
Aha çıktı.
Odun bulmak. Ben şimdi arkadaşlar odunu şeye çevireceğim.
Yani uçarken bu arada daha yavaş kırıyorsun.
Çevirdim. Evet.
Demir bize şey çıkar, fidan.
Arkadaş.
Fidan çıkmıyor. Çıkıyor, aşağı düşüyor.
Alsana fidan. <laughs>
Aha çıktı. Tamam. Demir sen bize blok al hemen.
Altın da al.
Sen bize blok al. Blok al.
Hangi bloğu alayım?
Dur bir dakika, ben uyuyacağım.
Ben de yatacağım, kalk. Yine kırarım.
Demir sen oyundan çık, ben uyuyayım.
Bir. Bu.
Tamam mı?
Hayır.
Bekle.
İyi oyundan çıkıyorum.
Evet. Hapşurduğum için videoyu kapattım. Demir hapşurdum burada, videoyu durdur.
Efendim?
Hapşurduğum için videoyu durdurdum.
Ya oyuna tekrar mı başlayacağız?
Hayır. Videoyu tam buraları ekleyeceğim montajda.
Aa, sen nasıl montaj biliyorsun?
Arkadaşlar az önce biz kaydı başlatmayı unutmuşuz.
Hepsi Faruk'un yüzünden.
Durdurduk ama. Evet, hepsi benim suçum. Ben orada hapşırmıştım. Başlattım sandım tekrar. Ama başlatmamışız. Bütün suç Demir'in.
Arkadaşlar Faruk'un montajı çok iyi.
Bütün suç Demir'in.
Ne istedin lan bunu? La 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 la. Ha ha ha. Seni böyle öldürürüm.
Ağacın içinde kaldım.
Ölmedin mi sen? Gel lan buraya. Faruk ben kütüphane şey alayım mı?
Hayır, niye ki?
Biz her dakika kitap okuyoruz ya o yüzden.
Oo evet.
Ama alıyorum ben. Şimdi.
Tamam, yeterince aldım.
Faruk benim 12 tane tohum şeyim var. Ağaç.
Tamam, onları ekmene gerek yok. Bir sürü ağacımız var.
Tamam. Tamam market.
Sen sat onları, sat.
Blok. Neyleri?
Sat. Bu arada arkadaşlar galiba birisi geldi.
Kitaplık alayım mı ben?
Kitaplık mı? Alma ya.
Eve havalı dursun.
Bilmiyorum. Sen bilirsin.
Tamam sonra alırım.
Demir bu arada senin yayının hala açık.
Sen nereden? Aa, açık mı? Pardon arkadaşlar yayınım açıkmış.
<laughs> Söylemiyorum.
Durdum.
Bulacaksın diye. Ay altında kaldım. Şimdi şuraya sonra ya ne yapıyorsun? Aşağı düştü.
<laughs>
Bütün her şey aşağı düştü. Neyse bu kadar yeter.
Elma lan. Aldım lan. Elma kaçtı.
Oh Demir. Demir.
Bendim.
Sana bir şey göstermem lazım.
Ne? Benim binlerce odunum var söyleyeyim.
Tamam.
Neyi göstereceğim?
Arkadaşlar biz birazdan geliyoruz. Arkadaşlar biz evi bitirdik. O yüzden zaten durdurmuştuk. Şimdi size evi gösteriyorum. Evimiz boşluk arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Demir nasıl ev?
Önce de arkadaşlar. Çok güzel abi.
Şaka yapıyorum tabii ki de, evimiz şurada. Evimizin şu an çatısını bitiriyoruz. Çatısını da biz bitiririz. Yani Demir bitirmez ama bu evin zaten ben yaptım. Demir o sırada başka işlerle uğraştı. Şapşal Demir.
Evet arkadaşlar. Ben bir şapşalım.
Ben bunu yaptım. Zaten ben bunu yapmaya devam edeceğim. Diğer bölümde bunu yapılı olarak göreceğiz. Değil mi Demir?
Aa, ben troll yapacaktım.
Ne yapacaktın?
Bak gel yanıma. Burada bir dur.
Durdum.
Bir dakika bekle.
TNT mi patlatacağım? <laughs> Ya hayır! Demir hayır! Hayır Demir!
Nereye gitti lan?
Koyamıyorsun değil mi?
Ya Faruk ya eşya koyayım.
<laughs> Ya TNT'yi kapat.
Aç ya aç lütfen. Ya Faruk lütfen.
Geri koy şunu. Ne arkadaşlar biz bunu ben bunu yapacağım. Sen şeyi yap, kapat. Arkadaşlar bir de videoyu bitirmeden önce
Arkadaşlar ev yanıyor. Ev yanıyor, ev yanıyor, ev yanıyor.
ya Demir, Demir ne yapıyorsun Demir? Demir yapma Demir.
Arkadaşlar ev yanıyor. Arkadaşlar ev yanıyor, ne oluyor?
Demir yapma Demir, gerçekten yapma Demir.
Arkadaşlar.
Demir yapma Demir. Demir yapma gerçekten yapma.
Allah. <laughs> Sen bana.
Demir vallahi ben yapmadım Demir, söndür onları.
Ama arkadaşlar iş başarılı.
Söndür.
Aa Faruk yanıyor.
Söndür söndür söndür.
Arkadaşlar. Hayır ben bunu boşuna almadım bunu. Arkadaşlar şimdi ikimiz birbirimize de özel sandık yapacağız. Gel Faruk. Gel.
Bir de videoyu bitirmeden önce ben bir tane kasa açmayı düşünüyorum. Değil mi Demir?
Gel Faruk gel.
Sen
Gel.
önce ben kasa açacağım. Sen git.
Arkadaşlar burası senin, bura benim, tamam mı? Buraya ben eşyalarımı koyuyorum.
Dur bir dakika, ben kasa açacağım. Arkadaşlar siz de hemen bir kasa açalım. Mega VIP, Ultra VIP, Reborn.
Sponsor.
Biz nereden açıyorduk?
Arkadaşlar Faruk sponsor mu ne? Arkadaşlar şimdi ben Faruk'un hemen evini yakacağım o gelene kadar.
Reborn kasa. Yakarsan sen bilirsin. Ana 5000 coin.
Aa, kendim ölüyorum. Oha ben ölmüyorum lan, ölümsüzüm.
Faruk her yerden alev çıkıyor.
Tamam.
Çatıda bile var.
Ya.
Arkadaşlar ev yanıyor.
Demir neden yaptın?
Ev yan yan. Arkadaşlar evin son hali bu.
Neyse arkadaşlar biz bunu söndürürüz. Size görüşürüz diyorum. Bay bay diyorum. Bay bay. Arkadaşlar evimiz çok güzel değil mi ya? Demir.
Evet arkadaşlar çok güzel bir sergi yaptım.
Evin son durumu bu. Ve bunu kim yaptı? Bir de az önce bana şey dedi.
Ben! Arkadaşlar hala duruyor.
Evin böyle olacağını düşünmüyordum dedi. Sanki evde taştanmış gibi.
Arkadaşlar bunu aldım ve çok eğleniyorum.
Nereden aldın sen onu?
Arkadaşlar ben ölümsüzüm. Ben şu an...
Arkadaşlar buradan neyi anladık? Buradan neyi anladık? Çocuklara çakmak vermemeliyiz.
Gel lan anne, gel anne gel.
<laughs> Anne. Ben anne miyim? Ben kız mıyım?
Anne gel sana sürprizim var.
Kendini yakıyor ya.
Benim canım gitmiyor ki.
<laughs>
Ben iyileyim, benim canım gitmiyor.
Kendini yakıyorsun çünkü.
Arkadaşlar ben iyileyim.
Patlat. Bak.
Şu TNT'yi aç ya.
Aa, dur. Demir kapat. Dur. Close ha.
Açmazsın. Oha beni attılar artık. Çok fazla şey oldu hiç.
Ya. Kapattım. Odayı kapattım.
Ya ben de kendimi öldürürüm lan.
Ya abi yakmış tekrar ya. Odayı niye yakıyorsun?
Ha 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 ha. Ben atayı kötüleştireceğim. Ya benim çakmağım bitti, hemen çakmak almam <laughs> lazım.
Demir ya. Neyse arkadaşlar biz bir dahaki bölümde bunları bitirmiş oluruz.
Arkadaşlar
İnşallah.
evet ben arkadaşlar derse gireceğim, o yapacak.
Aa, aynen o derse gidecek. Neyse görüşürüz.